Şimdi şöyle yapayım hocam. Tamam. Yayın başladı şimdi. Yayını paylaşalım. Hadi bakalım arkadaşlar, hoş geldiniz yeni gelenler. Yayını paylaşıyorum. Buraya paylaştık. Burada zaten gerek yok. Hadi bakalım arkadaşlar. Yayınımız başladı. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayat? Hadi bakalım. Kimler gelecek? Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Ayda Bekir. O zaman tutup duruyorsun hocam. Kötü oluyor ya. Neden Bekir? Ne yapacağız? Sular kesik nasıl oluyor anlamadım. Sular mı kesik? Allah Allah.
Belki şey yapıyorlardır. Suları yeniliyorlardır. Bakım yapıyorlardır. Mesela bizim burada ara sıra gidiyor. Bakım şeyleri oluyor. Çektim ona perde. Ne alaka lan? Aleykümselam, hoş geldin. Bir şey yap. Hastanede kantin vardır. Oradan su al. İşini hallet. O Ömer hoş geldin. Aleykümselam. Şey yap. Yanında biri var mı? Diyeceğim de ailenden birine söyle. Yakından böyle market falan varsa hemen yakın yerde alıversin. Sen o sular gelene kadar zor şey olur. Yok mu iyilik atman? Yok hocam. Yok her şey şantiye bilmem eczane. He tamam. Şey yap. Ne yap biliyor musun? Trendyol diye yok, Trendyol muydu? Yemek Sepetim diye bir uygulama var, biliyor musun? Yemek Sepetim. Oradan bir markete seç. Zaten sipariş olarak geliyor oradan da. Yani onun şeyini görebiliyorsun oradan. Arıyorsun. Yapıyorsun işte, konumunu ayarlıyorsun. Bir şeyler yapıyorsun. Burada 1.4. O ne ya? Ne oluyor hocam? Burada bir buçuk su işte 35 TL. Oha. Yuh. Oğlum 35 TL ne? Kantin yani hastanenin şeyi tabii de o. O Nehir'cim hoş geldin. Aleykümselam. Normalde su arkadaşlar mesela bir su 5 lira bir şey. Şeyde marketlerde. Böyle hastane olsun başka bir yer olsun biraz pahalı oluyor. Bazı yerlerde. Hastane farklı. Kötüyüz Nehir. Chat bugün fark ettiyseniz yayını erken açtık. Hastane 2,5. Oha. Vay be.
Ne oldu? Niye kötüsün? Ne yaptılar sana? Evet, elim ayağım titriyor. Kemoterapi alacağım, çok mutluyum. Tam elin ayağın titriyor da kemoterapi. Ha, ben onun bir şeyini şey yaptıydım. Onu şey olunca iyileşirsin inşallah. Güzel günler seni bekliyor. Geçmiş olsun Ebu Bekir. Bir tabi dershaneden donuyordum. Bir anda ayağım burkuldu, yere düştüm. Hani dershaneden dönüyordu. He. Bazen herkes de oluyor ya. Bu ya, bir yere bu, takılıyor, düşüyor, burkuluyor ya. Dizim çizilmiş, ayağım morardı. Geçmiş olsun ya. Böyle şey oldu mu yara falan? Kanadı mı ya? Ebu Bekir hastanede, nehirde nazar mı neydi, ne yaptı? Yere düşmüş. Ne oluyor? Bu chatte habire şey neydi, ne diyorlar ona? Sakat. <laughs> Sakat dediğim hasta şeyinden. Ya oğlum hayırdır? Ne oluyor lan? Ayağım dayanırsın ya. 2-3 güne geçer nehir. Ya Bekir doğru. Sana çok kötü şeyler uyguluyorlar. Bugün okulda yangın çıktı. Hayda. <laughs> Bu ne ya? Chat'teki muhabbete bak. Biri hastanede cebelleşiyor. Biri ayağına burkmuş. Mahfuz da okulda yangın çıkartmış ya da çıkmış. Bu ne ya? Ben zor sabrediyorum. Az kaldı doktora vuracağım. <laughs> Doktor ne yapsın? İyileşmen için yani gerekeni yapıyor. Mahfuz nasıl çıkarttın ya? Ne yaptın? Bunlar bir de yeni doktor öğrenci. Oha. Öğrenci mi? Öğrenci dediğin stajyer oluyor. Yani stajyerler şey yapıyor herhalde.
Oo Fatih Terim hoş geldin. Chat like atalım ya. Yeni öğreniyorlar. Uzman çağırdılar. Tabii öyle. <laughs> Her yerde öyle mesela. Oo güzel. Kedi küçük müydü? Büyük müydü? Ya yemekhane abla ocağı açtı. Ben de kağıtı yakıp yere attım öyle işte. Yemekhanede ocağı aç dedi. Kağıtı yakıp yere attın. <laughs> Senin nasıl bir şeyin var? Kağıtı yakamıyorsan bile kağıtı şey yapacaksın, çakmağı yakacaksın. Kağıtı tutuşturacaksın. Ocağın şeyini açacaksın. De giydireceksin hafif bir. Yanacak zaten o. Yani Bekir yakın olsam getiririm, şey yaparım da uzağız hocam. Olmuyor böyle. Bizim yemek ne yazmış? Bizim yemekhaneci abla geçen makarna eliyle koydu. Makarna eliyle mi koydu? Ya yıldız. Merhaba abi İbrahim'e selam. Yok hocam ben selam şey yapmıyorum. Hoş geldin İbrahim hoş bu arada. Niye selam göndereyim lan tanımadığım birine? Chat like atın hocam. Ya lan zaten çok uzaktık şimdi az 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 uçağa atla gel. Allah Allah. Yok ya. Çok paramı <laughs> şey yap. Otobüs parasını at. <laughs> Gelirken ben o şeyleri alırım. Evet abi İngiltere'ye gezi var. Beni bedavaya götürüyorlar. Nasıl ya? Allah Allah. Hoşlanın da ben kendimi harcarım. <laughs> Allah Allah. Abi arkanda biri var. Allah Allah. Kim var? Arkada birileri var da öyle konuşuyor. <laughs> Kim olabilir sence? Şimdi söyle ben çevirmenlik yapacağım. Böyle böyle gideceğim yerleri sana tanıtacağım. He, iyiymiş. Çevirmenlik yapacaksın da nereye gidecektin? Dur. İngiltere var mı? Yani İngilizceni iyi konuşabiliyor musun?
Ezberleyeceğim gezeceğimiz yerlere. Sor. <laughs> Konuşuyorum, seviyem C1. No, nasıl yani? Yani ne diyorlar ona? Düşük mü? Orta mı? Yüksek mi? Gece yıllar sertifikanlar. Ha, yüksek. İyiymiş. Vay be. İngilizce konuşma seviyesi B1'den C2'ye kadar. Vay be. Ben evden çıkamıyorum. Millet İngiltere'ye gidiyor. <laughs> Beleşe gidiyor ama. Hocam evden çıkabilirsin. Bak kapıdan çık, kapının önüne otur. Çıkmış oluyor. Atla bavula mahfuz torpil geçiyorum sana. <laughs> Allah Allah. Ya oğlum ti çizane hayu. Ne? Oğlum sen ne diyorsun ya? Anlamıyorum. Geliyorum nerede? Ne? Terlik yemezsem. Hocam sakin ol ya. Sana abur cubur getireceğim Mert abi. Getir hocam. Ne var ne yok. Şuraya yazayım. İngiltere neyi meşhur? Neymiş acaba? Müzeler falan, saat kuleleri falan varmış. Vadiler, saraylar. Bak İngiliz çayıymış. O kumpir ne lan? Puding. Fırında kuru fasulye. Fırında. Nasıl lan? <laughs> Oha, çalmışlar. O da bir şey, o da bir şey. Ya bir tane büyük saat kulesi var Beyt abi. İşte o da hep bir kere girsin. Değil mi? <laughs> Allah bir keresinde hava Naran'dan gelirken bir turiste söyledim. Ayda. Öyle bağdat diye Gerard Glück. Bir şey itiraf edeyim mi? Et hocam. Ne seni papatyacıya lazım. Ona şey getireceksin hocam. Böyle acılı şeyler getireceksin. Tuvaletten çıkamıyorsun çıkıp peki. <laughs> Tuvalete gidip duracak hastanede. Yemeğin yok abur cubur bak bak. Onlar yüzünü bana halde. Ne alaka lan? Bundan dolayı mı yaşıyormuş lan? Sen niye abartı abur cubur yiyorsun ki hocam? Abartı yeme oğlum sen de. Bekir o başka bir şeydendir. Yani o sana çıkan rahatsızlık. Bekir neyin var söyler misin, yazar mısın? Neyin çok merak etmiş. Bekir sen söyleyiver. Yazıver hadi. Şimdi bunda ne varmış biliyor musun? Oo Can hoş geldin, aleykümselam. Şimdi değil ben anlatacağım da hangisinden başlayayım? Instagram'da konuştuğumuz mesajlar şeyler var, hatırlamıyorum onları da. Kemoterapi diye bir şey var. Onu gireceğim dediydi en son. Öyle onu yaptığı zaman, girdiği zaman iyi oluyormuş. Çok değişik. Bilmiyorum. Yani başka ondan önce olaylar var da onlar sakıncalı bir durum.
Yani burada anlatılması sıkıntı. <laughs> En büyük için. Evet. Çumen malakalı ne? Nehir. Bunda bir söylenecek bir şey yok da ondan öncesi de var ama. <laughs> Ya bir kere bir de tecavüz uygulamışlar. <laughs> Ne yazdın lan bana? Kanser varmış bir yerinde. O da bitmiş. Öyle. O Nehir sen 5 yıl karateye mi gidiyorsun? 5 yıldır maşallah. Eşya olursun sen. Daha devam edersen karate hocası olabilirsin. Yani devam etmek istersen. Biraz daha büyüdüğünde boyun falan uzarsa, şey olursa polislik falan yapabilirsin. Tabii puanların her şeyin yeterse. Nehir emin misin? <laughs> Oo Pekkemet'e hoş geldin. Aleykümselam. Pekkemet'e nerelerdesin ya? <laughs> Pekkemet'e 2 tane video, 17 tane video atmışsın. Bazıları çalmışsın, bazıları kendi içeriğin. Çok karışık bir şey. O 6000 kupamı aldın abi.
Kanka Zula oynuyor mu? Oynamıyorum Ardacığım maalesef. Maalesef. Mahfuz neyi ne kadar yollayayım derken anlamadım. Ne yollayacaksın? Ne yapacaksın? Şimdi bir şey diyeceğim. Kötü kelime kullanamıyorum. Kullanmayın hocam, sakin. Ay be. Chat chat chat. Arda. Sen hala Zula oynuyor mu lan? Buradaysan. Arda Yaşar. Eskiden oynuyordum yani. Önceden oynuyordum. Artık bıraktık. Başka oyunlar oynuyoruz. Bıraktım, Valorant oynuyorum. İyi. Hocam şey oynuyor mu Arda? Minecraft. Minecraft yayınları yapıyor ara sıra. Gelirsin sunucuya, oynarız beraber. Özlem aleykümselam, hoş geldin. Tamamdır Nehir. Sen dinlen. Lan niye ileti geri çektin? İletisini geri çekti hocam bu. Minecraft oynuyorsan güzel. Ara sıra Minecraft yayınları oluyor. Bu arada sıkıntı ya, çok küçük bunları. Hiç yüz vermiyor. Verme hocam. Sonra şey olur. Bir bakarlar. Soymaya kalkarlar seni. <laughs> Sakin ol. Black Desert ve Clash Royale oynuyor mu? Black Desert bilmiyorum da Clash Royale oynuyorum. 6000 kupayım. Nadiren yayın açıyorum öyle Clash Royale yayını.
Telefonda mobil yayını mı açsak? Oyun yayını falan. Ne yapabiliriz acaba? Mobil. LoL oynamıyorum. Oynamıyorum LoL. Minecraft yayını mı açsak lan? Ne yapsak acaba? Bir oyun yayını açmak istiyorum da hangisini açacağım bilmiyorum. Hesap derken LoL oynamıyorum ki, ne hesabı hocam? Daha hangi oyunlar var? Bilgisayarda Minecraft var. Valorant çok şey yapamıyorum. Yani çok şey oynayamıyorum. Sinir olurum. E-futbol var. E-futbolda çok kimse gelmiyor. Ama telefondan PUBG yayını olabilir. Clash Royale, e-futbol telefon içi telefondan. Bilmiyorum yani. Bilmiyorum hocam. Hangisini yapsak acaba? Açsak yayını. PUBG oynarız da ben kötü oynuyorum, o var şimdi. O kadar hiç şey değilim yani, iyi değilim. Chat şimdi yayını kapatıp abone olmayanlar varsa abone olalım arkadaşlar, tamam mı? Biraz sonra telefondan ayar yapacağım yani uygulamayı açacağım, oradan oyunu yayın açacağım. Haberiniz olsun. PUBG Mobile yayın açacağım. Tamam mı chat? PUBG'nin güncelleyin, güncelleme geldiyse. Sonra açarız hemen yayınımızı, tamam mı? PUBG yayını açtığımızda Arda ben chat'e adımı atayım, tamam mı? Zaten ben sabitlemen yazarım.
Chat'e yazarım. Eklersin beni. Hatırlamıyorum zaten şu an ismimin tam şeyinde. Hadi ben kapatayım yayını. PUBG'yi de açarım. Evet, bu kanaldan Arda. Başka kanalım yok zaten. YouTube kanalı olarak. Bu kanaldan. Şimdi yayını kapatacağım. Ana sayfaya zaten düşer. Yayın. Yayın açtığım zaman aboneliklere bakın o zaman. Şimdi açacağım. Ayar yapacağım. Güncelleme geldiyse güncellemeye bekleyeceğim. Güncellemeden sonra hemen açacağım uygulamayı, yayın açacağım. Hadi görüşürüz. PUBG Mobile yayını hemen 5-6 dakika sonra. Bye.